Arkadaşlar, tekrardan selamlar. Bu videoda normalde uygulama yapacağımı söylemiştim ancak bir önceki videoda bazı bilgileri eksik verdiğimi fark ettim ve conditional sekmesine hiç girmediğimizi fark ettim. Bu yüzden biraz daha layout kısmını irdeleyeceğiz. Aynı zamanda conditional kısmıyla beraber responsive tasarım temellerine de göz atmış olacağız. Responsive tasarım nedir diye sorarsanız da bir web sitesinin hem telefonda hem bilgisayarda hem tabletlerde, yani aklınıza gelen tüm cihazlarda, o web sitesinin açılacağı tüm cihazlarda uyumlu bir biçimde çalışmasına deniyor. Mesela bir web sitesine girdiğinizde buton, evet bilgisayardan girdiğinizde genelde sağ üsttedir giriş yap butonudan bahsediyorum. Ama telefondan girdiğinizde hani aşağıya bir yere konumlandırmış olabilirler mesela. Bu tarz durumları ufak tefek irdeleyeceğiz aslında. Veyahut da bir web sitesinin ana rengi bilgisayarda mavi iken telefonda daha turkuaza yakın olabilir. Böyle bazı örnekler nadir de olsa vardır. Bunları nasıl yapabileceğimizi irdeleyeceğiz, göreceğiz. Evet, en son bu aşamada kalmıştık. Buraya tekrar döndüğümüzde ben bu gruplarımı en başta silmek istiyorum şu an için. Hepsini seçtim ve sildim. Yeni bir grup oluşturacağım. Aslında hepsini silmeseydik iyiydi. Bu yüzden geri alacağım. Yukarıdaki bu oklarla geri ve ileri alabilirsiniz bu arada. Üçüncü ve dördüncü grubu silerek başlayacağım işe. Grup kolumunda sayfanın tam ortasına olacak şekilde sayfayı seçerek tam ortaya yerleştiriyorum. Tekrardan preview tuşuna basacağım. <coughs> Evet, sayfamızın tam ortasında geldi. Bir tane column grubumuz var. Ben bu column grubuna seçip row gap'ine herhangi bir değer verdim, verdiğimde birbirinden ayrıştıklarını söylemiştim. Aynı zamanda ben bunların dış gruplarına da dış grubuna da yirmi dörder piksellik bir boşluk, bir padding eklemek istedim. Ve ekledim şu anda. Sayfayı yeniliyorum. Evet, bu şekilde geldiler. Tekrardan seçtim. Ve bu grubumun büyüklüğünü biraz daha büyütmek istiyorum. Şimdi önemli kısımlardan bir tanesi. Burada bu grubun büyüklüğünün ne olacağını soruyor bize. Width kısmı. Eğer ki sabit bir değer atamak istersek, mesela şu anda sabit bir değer atamışız ve bu değer beş yüzmüş. Buradaki kutucuğu işaretliyoruz ve buraya beş yüz yazıyoruz. Bu sayede bu kutucuk her zaman beş yüz piksel genişliğinde kalıyor. Üzerine de geldiğimizde zaten alt kısımda yazıyor. Eğer ki ben bu tiki kaldırırsam bu grup genişleyebildiği kadar genişleyecek. Yani alanını kap-, kapsayacak her zaman. beş yüzün altına asla düşmeyecek çünkü minimum beş yüz ve bir maksimum değeri olmadığı için büyüyebildiği kadar büyüyecek. Ben maksimum width'ine sekiz yüz dersem yine büyümek isteyecek ama sekiz yüzde duracak. Ben fit with the content dersem Bu grup küçülebildiği kadar küçülmek isteyecek bu sefer. Nasıl yani? Evet, bu sekiz yüze kadar büyüyebiliyor ama küçülebildiği kadar da küçülüyor. Yani bu elementin boyutu şu anda beş yüze kadar küçülebilir. Çünkü kuralı bu elementin şu anda bu böyle. Bu peki nasıl tekrardan mesela bunu altı yüz olabilir mi? Ne durumda olur? Neden hani burası tek bir değer atamıyoruz da beş yüz ve sekiz yüz madem böyle hani tikleyince bir anda küçülüyorsa diye bir soru aklınıza takılabilir. Bunun içinde minimum genişliği altı yüz olan bir element olsun. Şu anda bunun büyüklüğü altı yüz elli piksele çıktı. Neden? Çünkü bunun minimum width'i altı yüz. Bu küçülebildiği kadar küçülmek istiyor. Minimum beş yüz olabilir. Ama içinde minimum altı yüz piksel olabilen bir tane kutu daha var. Ve bu kutu minimum altı yüz. E neden bu altı yüze kadar küçülmüyor diye bir soru aklımızda kalabilir. Çünkü şu an altı yüz elli piksel. Biz buna padding değerleri eklemiştik. Yani içindeki her element dışarıya yirmi beşer piksel aralıklı olmak zorunda kuralını eklemiştik. Tabii ki bu kuralın mesela dışına çıkabilir. Nasıl olur bu durum? Şu anda altı yüz elliye kadar genişledi. Ama ben içindeki kırmızı kutuya eğer ki deseydim ki sen minimum yedi yüz elli veya sekiz yüz piksel olabilirsin. Bakın şimdi kutuyu biraz açtı. Neden açtı? Bu kutunun kuralı minimum sekiz yüz piksel olabileceği yönünde. Ancak bunun kapsayıcı elementi yani container'ı maksimum sekiz yüz piksel olabilecek seviyede. Evet, içindeki elementlere göre küçülebildiği kadar küçülüyor. Ancak zaten içinde sekiz yüzden büyük, hatta sekiz yüz olan bir şey olduğu için buradaki mesafesini de bırakaraktan içindeki element mecburi olarak taşmış oluyor. Bunları anlamak biraz daha zaman istiyor olabilir. Hani şu anda hızlıca anlamayabilirsiniz. Sadece bu yaptığımız değişikliklerin nasıl tepki verdiğini görünümde görün istiyorum şu anda. Hatta H T M L, C S S eğer ki bilen varsa C S S'in Flexbox konusuna çok benzer bir konu. Ama bilmiyorsanız da hani öğrenmeli misiniz? Hayır. Hani kendiniz için öğrenmek istiyorsanız tabii ki ama hani öğrenmenize gerek olan bir konu değil. Evet, bunu minimum sekiz yüz yaptık. Mesela ben bunu da maksimum altı yüz yaparsam altı yüze kadar genişleyecek ama sonra tutacak. Fit with the contents'ine basarsam bunun ne olacak? Minimumu kırk olduğu için kırka kadar küçülebilecek. Kapatıyorum onu. Bunda da fit with the content seçeneğini açalım. Tekrardan sarı elementimize gelelim. Hani bir şeyler daha yapalım istiyorum. Aşağıdaki bu üç alanda aslında width için olanın birebir aynısı.
Mesela fit height to content diye bir seçenek var. Bunu kapatırsam hiçbir şey değişmiyor. Çünkü zaten şu an içindeki gruplar bu konteynerin istediği kadarını doldurabiliyorlar. Bunu görmek için ben en dıştaki konteynerin biraz büyüklüğünü arttırabilirim. Mesela beş yüz piksel yapayım. Daha büyük bir konteynerimiz oldu. Çünkü artık ben buna minimum beş yüz olabilirsin kuralını atadım. Gördüğünüz gibi de minimum beş yüz piksel olabiliyor. Ve beş yüze kadar küçülüyor. Eğer ki ben bu tiki kapatsaydım tüm sayfayı kaplayacaktı. Genişleyebildiği kadar genişlemek isteyecekti. Ama bu tike bastım ve dedim ki elemente, kardeş sen bir yavaş dur yani. Biraz toparlan demiş oluyoruz aslında. Ama beş yüz piksel olana kadar toparlan diyoruz. İçindeki sarı elemente geldim. Bunun artık fit height to content'ini kapattığımda hmm, konteynerin de genişleyebileceği alan olduğu için genişleyecek. Yani genişleyebildiği kadar genişlemek isteyecek bu sefer. Tiki kapatıyorum. Gördüğünüz gibi genişlemek istediği kadar genişledi. üç yüz yirmi iki piksele kadar genişleyebiliyormuş burada. O kadar genişledi. Ama ben buna ya tamam geniş ol da hani maksimum da iki yüz ol diyebilirim. Eğer ki buraya bir değer yazarsam. Bu şekilde bunu da kapatalım. Sildim yani iki yüz değerini. İstediği kadar büyüsün. Yine fix yükseklik mevzusu da aynı şekilde sabit bir değer giriyoruz ve sadece sen o büyüklükte olabilirsin diyoruz bu kutuya, bu elemente. Herhangi bir şey olabilir. Allow Vertical Scrolling özelliği de hmm, bu illaki bir aşamada uygulama geliştirirken karşımıza çıkacak. Diyelim ki bir biz bir grup açtık ve içine birçok şey ekledik. Ancak bu grubun maksimum width'i daha küçük bir değer. Bunu mesela nasıl yapabiliriz, gösterebiliriz. Şu an bir ekranı yenileyim. Onu da göstermeye çalışayım. Şu an ekranımız böyle. Ve dışarıdaki konteyner minimum beş yüzmüş. Ben buna maksimum beş yüz değerini atmak istiyorum aynı zamanda. İçindeki sarı kutuya da minimum dört yüz değerini atıyorum. Gördüğünüz gibi kutuyu biraz taştı. Taşırdı. Ve ben dışarıdaki kutuya eğer ki elementler taşarsa sen burayı bizim scroll yapmamıza, yani kaydırmamıza izin ver seçeneğini aktifleştirirsem, ki buradaki hani ince nüans da şey biraz da bunu hep container elementi aslında veriyoruz ki hani çocuklarına laf geçirebilsin. Çocuklarını kendi içine toparlasın aslında. Gördüğünüz gibi tik kapalıyken hani çocuklar dışarıya taşabiliyorlar. Mesela bu taştı çünkü bu, bu çocuk onu ittirdi böyle dışarıya doğru. Veya bu genişliği yetmedi ve dışarıya doğru taştı. Ama biz bu grupların, bu elementlerin anne grubuna dersek ki kardeşim sen çocuklarını toparla, hani gösterme madem çok taşkınlık çıkartıyorlar, gizli onları, sadece görmek isteyen, kaydıran kişiler görsün dersek onu da biz işte buradaki bu tikle diyoruz.
Sayfayı yenilediğimizde daha değişik bir sonuçla karşılaşacağız. Gördüğünüz gibi artık aşağı doğru kaydırabiliyorum. Çünkü sığmamıştı bu. Ve aşağı doğru kaydırdığımda görebiliyorum. Çünkü anneleri izin vermemiş bunların her zaman gö- gözükmesine. Ben bunu kapatsaydım eğer ki ve sayfayı yenileseydim göreceğim şey bu şekilde olacaktı. Anneleri hiçbir şey demeyecekti çocuklara. Bunu bu kadar hani anlatım yeter. Zamanla oturacak şeyler, yine tekrar etmek istemiyorum sürekli ama zamanla oturacak şeyler. Bunu tekrardan hani küçültelim biraz daha. Yani fit height content diyelim ve bunun content yüksekliğini de azaltalım. Bu da böyle kalabilir. Şimdi responsive tarafına da biraz girişeceğiz demiştim. Uygulamamızın farklı boyutlarda ekranlarda, yani bu bir mobil cihaz olabilir, bir tablet olabilir. O tarz cihazlarda nasıl gözükeceğine bakmak için sayfamıza sağ tıklıyoruz. Editör paneline değilim bu arada. Web sitesindeyim. Sağ tıklıyorum. Inspect tuşuna basıyorum. Bana sağ tarafta sayfanın kaynak kodlarını gösteriyor. Ama burayla hiçbir işimiz olmayacak. Buradaki hani telefon ve tablet Toggle Device Toolbar isimli bir seçenek var. Buna tıkladığımda ben sayfamın boyutunu farklı cihazlarda nasıl gözükeceğine varana dek ayarlayabiliyorum. Yine aşağıdaki debug modu, bu aşağıdaki çizgiyi kapatmak istiyorum. Bunun için üç noktasına tıkladım. Disable Debugger Mode dedim. Böyle daha sağlıklı sonuç alacağız çünkü. Gördüğünüz gibi farklı boyutlarda şu anki tasarımımız bu şekilde gözüküyormuş. Hatta buradan doğrudan cihazda seçebilirsiniz. Mesela iPhone on dört Pro Max'te şu anki web sitemiz bu şekilde gözüküyormuş. Sağa sola kaydırabiliyorum, aşağı yukarı kaydırabiliyorum. Yani biraz anlayacağınız çok hoş gözükmüyor şu anda. Hadi bunu biraz daha hani ekranı yedirelim, biraz daha hoş gösterelim. Bu minimum beş yüzde. Mobil ekranlar genelde dört yüz piksel civarındadır. Ama biz her cihazda da uygun olsun, hani minik iPhone on üç mini gibi minik cihazlarda da uygun olsun diye minimum üç yüz yirmi bunları tutmak isteriz. Yani şu anda anne gruba dedim ki sen üç yüz yirmiye kadar küçülebilirsin. Buradaki kırmızı gruba da artık sen taşkınlık çıkartma diyeceğim. Minimum width'ini kaldırdım. Bu da fit with the content seçeneği açıkmış. Kapatabiliriz. Maksimum sekiz yüze kadar genişleyecek. Sonrasında bu grubun da kapsayıcı olan index grubuna atayabiliyorum muyum? Atayamıyorum. Hayır. Tamamdır. Bu grup şu anda kalabilir. Sayfayı yeniledim. iPhone on dört Pro Max ekranındayım. Gördüğünüz gibi grup tüm ekranı kapladı. Tekrardan şu tuşa, şu tuşa basarak, hatta şuradan tekrar responsive alarak farklı boyutları deniyorum. Gördüğünüz gibi şu anda maksimum sekiz yüz piksele kadar çıktı. Burada çünkü grubumuzun maksimum sekiz yüz pikselde. Ekranı küçülttüğümde Küçüldü küçüldü ve ekran daha da küçülmeye başlayınca içindeki grup da bu sefer küçülmeye başladı. Ta ki nereye kadar küçülecek? üç yüz yirmiye kadar küçülebilecek. Küçültmeye devam ediyorum. Buradaki genişliği de yukarıdan takip edebilirsiniz. beş yüz, üç yüz, daha da küçülttüm. üç yüz yirmiden sonra küçülmeyecek içerisi. Bakın gör-, gördünüz mü? Daha da küçülttüğümde artık küçülmüyor. Sayfa sağa sola oynamaya, biraz daha ayarları bozulmaya başlıyor. Bu aslında minimum maksimum olayı bu yüzden bizim için önemli. Şimdi gelelim hani diğer sayfa küçüldüğünde ekrandaki bir şeyleri değiştirme konumuza. Sadece ben buna biraz da marjin eklemek istiyorum. Dışarıya karşı hep on altı piksel mesafeli dursun istedim. Anne grubum. Yani bu anne de mesafeli dursun dışarıdaki başka gruplara, başka sayfalara karşı. Sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi ekran küçüldüğünde de artık en sağa en sola yanaşmıyor. Biraz daha mesafeli duruyor. Ta ki minimum küçülebileceği kıvama gelene kadar. Ve biraz mesafeli olarak bıraktım. Hatta biraz da büyüteyim ekranımı. Tekrar geri döndüm. Tekrardan sayfama döndüm. Artık ufak ufak conditional kısmına geçebiliriz. Conditional bu arada koşul demek. Yani buraya biz koşullu ifadeler belirteceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Ben içeriden bir tane grubumu seçtim. Bu sarı grubumu seçtim. Yine burada da hangi element seçersek o elementin koşullarını ayarlıyoruz. Ve buradan Define Another Condition tuşuna bastım. Başka bir kondisyon tanımlamak istiyorum. Ve buraya Current Page'in width'e eğer ki küçük veya eşitse beş yüz piksele dedim. Ve burada bir şeyler daha devam ettirebilirim. Dışarıya tıklıyorum. Başka bir durum daha eklemek istemiyorum çünkü. Buradan da neyi değiştireceğimizi seçiyorum. Eğer ki sayfanın genişliği beş yüzden küçükse ben bunun arka plan rengini sarıdan mesela yeşile geçirmek istiyorum. Şöyle bir yeşil olsun gibisinden bir seçenek ekledim. Sayfama geldim ve sayfamı yeniledim. Sayfamı küçültmeye başladım. beş yüz kırk bir, beş yüz otuz bir, beş yüz sekiz, beş yüzün altına düştüğümüz anda veyahut da beş yüze eşit olduğumuzda bunun içi yeşil olacak. beş yüz bir olursak ama tekrardan sarıya dönecek. Ama beş yüz, beş yüzden küçük olduğu her durumda bunun rengi artık yeşil olacak.
Burada çünkü küçük eşit tanımladık. Eğer ki küçüktür tanımlasaydık dört yüz doksan dokuzda biz bu yeşili görmeye başlayacaktık. Ve bunu hani mesela devam ettirtebiliriz. Current page'in width'i hani küçükse beş yüzden diye bir seçenek mesela ekledik. Ve diye devam ettik. Da veya diyelim. Veya current page'in width'i büyükse binden diye ekledim ve dışarıya bastım. Burada bu arada ve dememin sebebini de anlıyorsunuzdur az çok. Bir sayfanın büyüklüğü hem beş yüzden küçük hem de binden büyük olamaz. Bu yüzden hani beş yüzden küçükse veya or veya anlamına geliyor. And ve anlamına geliyor. beş yüzden küçükse veya sayfanın genişliği binden büyükse yeşil olacak bu sefer. Sayfayı yeniliyorum. Şu anda beş yüz seksen üç piksel sayfanın büyüklüğü. Sayfayı küçülttüm. beş yüzün altına düştüğümde yeşil oldu. Sayfayı genişletiyorum. bin pikseli geçtiğim zaman arka planı yeşil oldu. Mesela ben buraya farklı durumlar da ekleyebilirim. Bu durumu sildim. Silmek için üstündeki delete tuşuna basıyoruz. Veyahut da aynı anda ba-, birden baş, birden fazla condition da ekleyebiliriz. Onu da buradaki yine artı tuşuna basaraktan yazmaya başlıyoruz. Siliyorum bunu. Mesela ne diyelim? Bu sefer de diyelim ki current page'in width'i küçükse yedi yüzden this element visible. Bu element hani gözükmesin şu anda diye bir seçenek. Sayfayı yeniliyorum. Sayfamı küçültmeye başlıyorum. Bakın yedi yüzden küçükse gözükmesin demiştik. yedi yüzün altına düştüğümüz anda element kayboluyor. Ama elementin de kapladığı yer hala duruyor. Yani mavi kutu yukarıya gelmedi. Element görünmez oldu ama hala burada bir şeyler duruyor aslında. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Bu element gözükmezken onun kapladığı yerin de yok olmasını istiyorsak Collapse when hidden seçeneğini işaretliyoruz. Şimdi sayfayı yenileyim. Nasıl olduğunu daha güzel görelim. Tekrardan küçültmeye başlıyorum. Bakın yedi yüzün altına düştüğüm gibi bu sefer elementin kapladığı alan da yok oldu. Yani gözükmezse, gözükmezken kapladığı alanı da kapat, collapse et gibi bir seçenek bu. Buna animate dersek bu hani gözükme ve gözükmeme durumunu animasyonlu şekilde yapacak. Bunu da deneyelim.
Sayfama geldim. Sayfamı yeniledim. Sayfamı küçültmeye başladım. Gördüğünüz gibi şu anda yukarıya doğru kayarak kayboldu. Yukarıya doğru kayarak yok oluyor. Bunu slide left right yapsaydım. Deneyelim. Sağdan sola gelecekti. Veya soldan sağa. Bakın şimdi bu şekilde gözüküyor. Fade in fade out deseydim o opaklığı yavaş yavaş azalarak veya artarak kaybolup geri gelecekti. Bakın. Daha yumuşak bir geçiş yaptı bu sefer. Bu animate seçeneğini kapatırsam direkt doğrudan hani yok oluyor. Düştüğü gibi yok oluyor. Tabii ki bu conditional seçeneklerimiz sadece hani sayfanın büyüklüğüyle alakalı durumlar için geçerli değil. Buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi şu anda daha dersine gelmediğimiz birçok alan var. Mesela şu anki U R L, yukarıdaki link, hani eğer ki yukarıdaki link belirli bir şeyi, belirli şartları karşılıyorsa başka bir şey gösterebiliyoruz kullanıcıya buradan. Veya current page'in scrolling position, yani kullanıcı biraz kaydırdığında bir şeylerin rengini değiştirebilmemiz anlamına geliyor. Veyahut da mesela kullanıcı giriş yaptıysa veya yapmadıysa başka seçenekler gösterebiliyoruz. Bunu da mesela şeyden örnek olarak alabilirsiniz. Mesela yukarıda bir tane giriş yap butonumuz var diyelim. Eğer kullanıcı giriş yaptıysa demek için current user is logged in. Yani kullanıcı giriş yaptıysa buraya tekrardan hani kayıt ol veya giriş yap butonu göstermemize gerek kalmazdı mesela. Öyle bir butonumuz olsaydı. O durumda belki şey derdik. Profilime git derdik mesela. Oraya başka bir buton koyardık. O zaman da o butona da şey derdik. Hani sadece bu kullanıcı giriş yaptıysa göster gibi bir seçenek eklerdik mesela. Normalde gizlerdik. Eğer kullanıcı giriş yaptıysa gösterdik profilime git seçeneğini. Bunun sayfa yüklendiğinde gözüküp gözükmemesini de şuradan ayarlıyoruz. Kondisyonları kapattım. Layout sekmesine geldim. This element visible on page load diye bir tane seçenek var. Biz bunu kapatırsak eğer ki sayfa yüklendiğinde hani bir kondisyon olmasına gerek yok. O element gözükmüyor. Mesela şu anda gözükmeyerek başladık elemente. Tam tersini yapalım. Current page'in width'e eğer ki büyükse yedi yüzden, büyükse yedi yüz yazamadım. yedi yüz yazıyorum. Bir tane boşluğa tıklıyorum. Bir daha tıklıyorum. Kapanıyor orası. This element visible. Bu sefer click attım. Ve sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi yedi yüzün yukarısındaysa sadece gösteriyor. Aşağısındaysa göstermeyecek sayfa yüklendiğinde.
Yani tam tersinden gitmiş oluyoruz aslında. Bunların aynısı hani row tarzındaki gruplar için de geçerli. Buraya yirmi dört yazdığınızda çıkmıyorsa bu da, burada kafanızı, bu da kafanızı karıştırabilir. Şu anda yeter, yeteri kadar şey olmadığı için hmm, yirmi dört piksel bırakmama sebebi aşağısında bir element hani fazla gelip aşağıya düşmediği için gözükmüyor. Mesela onu yapalım. Bunu da şu anki container boyutunu küçülteyim. Yani minimum sıfır olsun, maksimum beş yüz olsun. Bu elementlerden birkaç tane daha olsun diyelim böyle. Ve bunlar sığmayacak hale getirelim bunları. Bunları minimum üç yüz verelim. Birden fazla element seçip yapmak için bu arada Shift'e bas tutaraktan birden fazla element seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir olay oluştu. yirmi dört piksel aşağıya düşenlerin yukarıdakilerle arasını belirtiyor. Column gap dediği de yan yana olan elementlerin arasındaki mesafeyi belirtiyor. Bunun bununla olan mesafesini. Yukarıdakilerin aşağıdakilerle olan mesafesi de bu anne elementteki row gap'i temsil ediyor. Bu videomuzda layout tabini tamamladık ve conditional sekmesine ufakça bir giriş yaptık. Aynı zamanda uygulamamızı eğer ki mobilde bir telefonda, bir tablette açarsak web sitemizde nasıl gözükeceğiyle alakalı bilgi sahibi olduk. Umarım bir şeyler anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da dediğim gibi problem etmenize hiç hiç gerek yok. Bazı şeyler kulak aşinalığı bile olsa yeterli şu anda. Zaten bir şeyler hani yaparak, tekrar ederek öğreniliyor. Ve bunu da uygulama derslerimizde çok çok sık yapıyor olacağız. Hatta orada ben bir şeyler anlatırken, aa ben bunu duymuştum, öğrenmiştim diye oralarda tekrar hatırlamaya başlayacaksınız ve kendiniz yaptıkça onları da tamamen oturtmuş olacaksınız kafanıza. Bu yüzden hala hani bir şey anlamamış hissediyorsanız lütfen lütfen üzülmeyin. Hep beraber çok güzel bir biçimde anlayacağız. Ben buna inanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.